Değerli yatırımcılar, herkese merhaba. Yeni bir haftalık yorumla daha birlikteyiz. Geçtiğimiz haftanın özelinde hafta başına gelen olumlu enflasyon rakamları sonrasında piyasanın tekrar yönünü yukarıya çevirdiğini ve yukarı hareketin devamında haftalık olarak minimum 10.800, maksimumda 11.044 seviyelerini görerek haftalık kapanışımızda 10.972 seviyesinden yaptığını gördük. Oldukça kuvvetli bir haftayı daha geride bıraktık. Geçtiğimiz haftanın özelinde ise sanayi hisselerindeki gelen bilançolar sonrasındaki bu sektörde gelen alımlar ve havacılık sektöründe gelen alımlar piyasayı yukarı hareketinde destekledi. Ve burada önemli olan seviye tabii ki 10.700'ün üzerinde kalabilmekti geçtiğimiz hafta açısından ki biz haftanın başlangıcında gelen enflasyon datası ile birlikte zaten bu seviyenin oldukça üzerinde bir haftaya başlangıç yaptık ve geçtiğimiz hafta kırdığımız 10.740 seviyelerin üzerinde de tekrar kapanış almayı başardık. Ve hatta da hafta içi yorumda belirttiğim gibi Bollinger Bandı olan 11.000 seviyesini de zorlayan hareketleri gördük. Ki bu hareketlerde piyasanın bize oldukça kuvvetli olduğunu gösteriyor. Şimdi piyasanın kuvvetli olduğunu biraz sonra grafiklerde bazı detaylar belirteceğim size ve buradaki o detaylarla bu hareketin 11.250'deki yeni zirveyi geçip geçmeyeceğini ve nasıl bizim hareket tarzımızın ve stratejimizin ne olması gerektiği konusunda az sonra grafiklerde bunları size detaylıca özetleyeceğim. Gündeme baktığımız zaman bu haftanın özelinde Trump'ın Putin'le 15 Ağustos'ta Alaska'da bir görüşmesi var. Bu hafta sonu Cuma gününe sarkacak. Cuma günü olacak bu görüşme. Bu görüşmeye kadarki olan süreçte piyasalar biraz daha bu barış sürecini nasıl fiyatlayacağız? Bu hafta bakacağımız ilk olay bu olacak. Özellikle biliyorsunuz Rusya ile ilk iş yapan şirketler konusunda biraz hareketli bir hafta olabilir bu haftanın özelinde, oraya bir barış gelecekse vesaire. Onun haricinde CHP'nin terörsüz Türkiye oturumlarına katılma kararı alması ve buradaki gelen anlaşmaların detaylandırılması veya kamuoyuna açıklanıp açıklanmayacağı konusundaki bazı spekülasyonlar var. Ama görüntü itibariyle bunların kapalı oturumda olacağı şeklinde bir karar alınmış durumda. Burada da tabii ki CHP ile olan bu komisyonların beraber çalışmasıyla birlikte biraz içerideki siyasi tansiyonun düşmesi söz konusu. Bu da piyasayı olumlu etkiliyor aslında. Bir diğer husus ise gelen bilançolardan sonra biraz sanayi sektöründe özellikle Avrupa'daki ve dünyadaki durgunluk sonrasında işte en kötü acaba fiyatlandı mı? Bundan sonraki süreci mi artık satın almaya başlayacağız soruları ve tam tersi bankacılık sektöründe gelen bilançolarda da işte ekonomideki bu içerideki durgunlukla birlikte işte kayıplar veya konkordatolar daha da artacak mı, bankacılık üstüne bir yük, ilave bir yük getirecek mi getirmeyecek mi konusu gündemde. Onun için bunlar bir şekilde kendini dengeleyerek piyasada karşımıza çıkan unsurlar. Şimdi baktığımız zaman piyasanın genelinde, piyasanın geneli oldukça kuvvetli. Para girişi de devam ediyor. Özellikle yerli kanadında değil ama yabancının takas oranında ciddi bir artış var. Özellikle geçtiğimiz hafta ki bu önceki hafta rakamları açıklandığında 130 milyon dolarlık bir yabancı girişi olarak gözüküyor. Perşembe günü açıklanan datalarda. Ancak ondan sonraki günlerdeki ben az sonra size yabancı takas oranını grafiklerde belirteceğim. Buradaki oran belki geçtiğimiz hafta itibariyle benim tahminim 200 milyon doların üzerinde bir rakamda açıklanabilir tekrar. Bu hız kesmedikçe de tabii biz aşağıda düzeltme yapmadan yukarıya doğru force ederek gidiyoruz. Çünkü para girişi devam ediyor ve insanlar en azından işte TL zirvesini bekleyen insanlar veya 10.800, 10.900'de biraz realize olan, fazla marj kalmadı diyenlerin malları bir şekilde bu yabancı alımlarıyla karşılanıyor. Ve öyle olunca da 10.700'lere dahil bir düzeltme yapmadan piyasa gelen gündemle birlikte, olumlu gündemle birlikte yukarıya doğru hareketini soluksuz devam ettiriyor. Şimdi isterseniz grafikler üzerinden bunları yorumlayalım ve bundan sonra ne olabilir ve yabancının gelişiyle birlikte buradaki senaryolar ne olabilir? Biraz da orta ve uzun vadeli olarak farklılık açısından yorumlarımızın onları değerlendirelim. Evet, her hafta olduğu gibi BIST 100'ün günlük grafiğiyle hemen grafik analizlerimize başlayalım. BIST 100'ün günlük grafiğinde 5 ve 10 günlük ortalamalarımızı sırasıyla beyaz ve mavi ortalamalar olarak görüyorsunuz. Bu ortalamaların değerini de sol taraftaki listeden okuyabilirsiniz. Ben okuyamayanlar için de söyleyeceğim tabii ki. 10.898 5 günlük ortalama seviyemiz. 10 günlük ortalama seviyemiz de 10.798'den geçiyor. Bildiğiniz gibi günlük olarak bu ortalama altında bile kapanış yapmadan bu hareketin biz takibini Temmuz'un başından beri, işte bu başladığı yerden beri oldukça güzel bir şekilde takip ediyoruz. Ve harekette bizi fazla yormadan aslında hareket güzel olarak devam ediyor. Ve oldukça kuvvetli bir şekilde yukarıda bu pembe kırmızı olan Bollinger bandına değe değe ve Bollinger bandını yukarıya doğru ittirerek bu hareket yukarıya doğru devam ediyor. Şimdi burada önemli olan seviye şu 5 en son 5 çubuk geçtiğimiz haftayı gösteriyor. Burada açılışta böyle 10.774 seviyesini görmeden 10.800'lerde minimum yapan bir haftayı geride bıraktık. Onun için şurada mini bir gap oluştu. Normalde biliyorsunuz ben bu gaplere çok fazla önem vermiyorum ama piyasa önem veriyor bakarsa diye. İşte burada bir 10.774'lerde bir mini bir gap var. Buna dikkat etmek lazım. Ayrıca bir çarşamba günü de 10.935 minimum açarak çarşamba günden sonra, pardon perşembe günü burada da bir mini bir gap oluştu 10.926 seviyesinde. Bu büyük ihtimalle kapanabilir tabii önümüzdeki süreçte. Şimdi bunları söyledikten sonra buradaki yorumum şu olacak. Çok kısa vadeli pozisyonlar için bile 10.898 ilk ve daha sonra da 10.798 altında bir günlük kapanış olmadan herhangi bir pozisyon bozmayı gerektirecek bir görüntü şu anda hakim değil. Biliyorsunuz 11.200'deki zirvemize oldukça yaklaştık. Bu seviye az sonra dolar bazlı grafikte de göstereceğim. 275 dolar seviyesinde denk geliyor. Belki buradan bir 10.700'lere, yani bu hafta içerisinde 11.200'leri görecek bir hareket başlatabilirsek belki 10.700'lere tekrar buradan bir 500 puanlık bir düzeltme gelebilir ki bunlar çok normal olarak karşılanmalı. Ama az sonra yabancı takasını da göstereceğim. Yabancı takasında da bu şekilde bu iştah, alım iştahı devam ettiği sürece de belki biz 11.250'leri çok hızlı bir şekilde de geçebiliriz. Onu da şimdiden belirteyim. Onun için buradaki en iyi strateji hareketin içinde kalmak rallilerde ve biliyorsunuz iz süren stop seviyesini de kısa vadeli de 5 günlük ve 10 günlük kapanışlar altında olmadan herhangi bir bozmaya gitmemek pozisyonlarda şeklinde bize en iyi verimi getirebiliyor. Bunu belirteyim. Şimdi hemen buradan haftalık grafiğimize de bakalım. Haftalık grafiğimizde de bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta kırdığımız 10.700'lere çekilmeden burada oldukça haftalık Bollinger'in de üstünde oldukça kuvvetli bir kapanış yaptık. Burada hatırlayacaksınız, daha önceki yorumlarda belirttiğim bir şey vardı. Haftalık Bollinger içine ki şu anda bu Bollinger seviyemiz 10.915 seviyesinde.
Yani 10.915 seviyesinin altında bir kapanış olursa haftalık olarak o zaman bu tekrar 5 haftalık ortalamaya doğru bir geri çekilme yapabileceğini bize gösteriyordu. Şu anda tabii bu haftanın kapanışı 10.972 seviyesinden oldu. Önümüzdeki hafta tekrar buna bakacağız. Hafta içi yorumlarda da tekrar nerede olduğumuzu yorumlarız. Yani şu anda oldukça kuvvetli bir şekilde hareket devam ediyor. Orta ve uzun vadeli pozisyonlarımız için asıl belirlediğimiz iz süren stop seviyemiz artık 10.262'lere geldi. Bu yavaş yavaş yukarıya doğru çıkacak ve bu haftanın içerisinde işte 10.350 vesaire diye önümüzdeki birkaç hafta içerisinde yukarıya doğru gelecek. Daha kısa bir yerde siz stop olmak istiyorum ben dediğiniz zaman aslında orta uzun vadeler için ben 10 günlük kullanıyorum. Ama siz 5 günlük ortalamayı da kullanabilirsiniz. Bu da bir tercih sebebidir. Ben 10 günlüğün daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm için ve uzun vadeli pozisyonlarda onu kullanıyorum. 10.598, 10.600'lerde bu 5 günlük ortalamada o seviyede. İsterseniz siz bu pozisyonlarınızı o seviye bozulmadan da tutmak şeklinde şu anda yorumlayabilirsiniz. Bunu da belirtelim. Evet, dediğim gibi yani haftalık grafikte de oldukça kuvvetliyiz. İşte Bollinger Bandı'nın üzerindeyiz. Haftalık hacimlere baktığımızda son 2 haftaki hacimler oldukça kuvvetli hacimler. Bu da dediğim gibi para girişinin bize kuvvetli olduğunu ve devam ettiğini gösteriyor. Şimdi yabancı geldiği için biliyorsunuz yabancılar neye bakıyor? Dolar bazlı grafiğe bakıyor. Biz de bakalım biraz. Şimdi dolar bazlı grafikte bu gelen Ağustos'tan tepeden gelen düşen trendimizin nasıl biz 10.740'a bakıyorduk hatırlarsanız. Şu anda bu seviye 275 dolarlarda, 274,80 dolarlarda. Bu da 11.200'deki bizim zirvemize geliyor, denk geliyor. Onun için bu seviyeye dikkat edeceğiz. Bu haftanın özelinde şayet görülürse 11.252 seviyesi, bu seviyede yabancının ne yapacağını, daha fazla girmeye devam edeceğini mi yoksa buradan bir soluklanma olup bunu tekrar bir geri çekilme yapılarak 268 dolarlara bir geri çekilme olacağını mı göreceğiz? Bunu hep beraber takip edeceğiz. Dediğim gibi bunlar normal hareketler. Yani hareket çok kuvvetli geldiği için Temmuz ve Ağustos'ta buradan ortalamalara karşı kadar düzeltme gelmesi veya realizasyonlar gelmesi de kısa vadede normal. Ancak realizasyonun gelmeden bunun hızlı bir şekilde devam etmesi de olası. İşte dediğim gibi o da giren para girişiyle alakalı. Bir taraftan yerliler işte bu zirveyi geçemez, TL zirvesini, zaten ekonomi kötü, işte işler kötü vesaire diye insanlar düşünerek ellerindeki hisseleri satıyorlar. Yabancı da diyor ki burada hikaye yeni başlıyor, işte not artırımları yeni başlamaya başladı, işte bölgede Türkiye büyük bir oyuncu haline geliyor vesaire diye düşünenler de burada pozisyon alıyor. İşte biri satarken biri alıyor. Hangisi doğru onu da zaman gösteriyor tabii ki. Onun için şu anda biz bunun içerisinde nasıl olabiliyoruz? Biz pozisyonumuzu belirli bir sisteme ve stratejiye yönelik olarak koruyarak biz maksimize etmeye çalışıyoruz değer yatırımlarımızı. Yaptığımız olay bu. Şimdi yabancı takas oranına bakalım. O kadar bahsettik. Son 5 günkü hareketten biraz bahsetmek istiyorum ben size. Son biliyorsunuz şu çizgilerin hepsi tek çizgi olarak açıklandığı için burada aşağı yukarı diğer fiyatlardan farklı olarak yabancı takas oranı şu anda 42.12 seviyelerine ulaşmış durumda. En son Cuma günü açıklanan rakam itibariyle ve buradaki en son Ağustos başından itibaren burada biliyorsunuz önce hafif bir toparlanma, ondan sonra bir gevşeme ve 29 Temmuz kapanışı bakın 36,84'te ve şu anda 29 Temmuz'dan sonra bu ay içerisinde, yani bu yaklaşık işte bugün ayın 9'u, yaklaşık 8 gün içerisinde diyelim, 8 gün içerisindeki şu ivmeye bakın. İşte piyasanın düzeltme yapmadan gitmesinin sebebi buradaki ivme. Yabancı burada tabiri caizse çatır çatır bu piyasada şu anda hisse alıyor. Ve bunun en önemli bir önemli göstergesi de 2024 yılındaki maksimum yabancının gördüğümüz 40 seviyesinin de artık üzerine çıkılmış olması. Ki burada göreceksiniz İmamoğlu davasının başlangıcından önce biz yabancı takasında 39 seviyelerine kadar yükselmiştik. Ki o zaman da 10.900'dü. Şu anda piyasa 42 yabancıya ulaşmış durumda ve şu anda da 10.972'deyiz. Yani buradaki hadisede biz şunu söyleyebiliriz. Bu 11.252 seviyesini işte kırdıracak olan bize bu yabancının devam etmesi olacak. Ve belki de çok hızlı kıracağız burayı ve 12.000'lere doğru bir hareket başlayacak. Onu da değerlendirmek lazım. Yani bu çok polyanlı olup işte şöyle uçacak böyle kaçacak diye değil. Ama yere basan analizlerle, yani ayağımızın yere bastığı analizlerle buradaki datalara göre bizim söylediğimiz analizler. Buna da dikkat edelim ve bunu da bundan sonraki süreçte yabancı takas oranında ben size haftalık yorumlarda ve hafta içi yorumlarda an be an getireceğim burada ve ona göre bakıp takip edeceğiz. Nasıl Tahvil piyasasını takip etmiştik. Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecini oradan yorumlamak için. Hareketin devamını veya hızlı devamında işte bu yabancı takas oranındaki artış azalışa göre irdeleyeceğiz. Şimdi en son olarak klasik altın yorumumuza bakalım. Valla bu altında da tabii ki ben altını fazla trade etmiyorum ama <laughs> altın grafiğindeki bu çalışma çok enteresan. İşte bu yeşil ana trendi biz sürekli deniyoruz aşağıdan ancak bir türlü üstünde kapanış almadık. Bu biliyorsunuz kırdığımız ana trendti. Ve bu trendin üstünde kapanış almadan evet fiyat yavaş yavaş yukarıya gidiyor. 3400'lere doğru geldi 3300'lerden. Ancak bunun üstünde kapanış almadan da ben hala altında enteresan bir şekilde sert bir şekilde aşağı bir çubuk bile gelebilir diyorum bu kapanışı yapmadığı için. Bunun sebebi işte ne olabilir? Rusya'daki anlaşma olabilir. Ayın 15'inde yapılacak bir anlaşma gelir vesaire. Onun için buna dikkat etmek lazım. Ancak tabii şu anda MACD'de aşağıdan yukarıya doğru kesti ve olumlu bir şekilde tabii şu hareketle birlikte devam ediyor. Onun için yukarıda da ilk önemli olarak adlettiğim, kapanış olarak adlettiğim seviye, onu da size hemen göstereceğim şimdi. Şu 3430 seviyesi, bakın. Bunu hep denemişiz ve üstünde kapanış yapmamışız. 3433 seviyesine kadar hareket yukarıda zorlanabilir. Ama üstünde kapanış yapmadıkça da bu trendi takip edeceğiz demiştim. 3406'dan geçiyor şu anda. Yani şöyle diyeyim size özet olarak 3406 üzerinde bir kapanış görmedikçe altında şu anda altının 3400'de 3282 bandında bana göre hareketleri doğal. Yukarıda da çok tekrar olumsuz bir şey olup da altının yukarıya doğru hareket etmesi için veya altın tutanlar için olumlu bir şey olması için de asıl bakılacağı yer 3433 üzerinde bir kapanış olması. O zaman biz altında yeni bir trend başlıyor vesaire tekrar diye konuşabileceğimiz bir yer. Ancak şu anda hala 3430-3282 geniş bandında yatay hareket altında devam ediyor. Bunları da söyledikten sonra hepinize sağlık ve huzur dolu, bereketli bir hafta diliyorum.